Galatasaray şöyle söyleyeyim, bence şampiyon, hani matematiksel anlamda şampiyonluğunu garantilediği anda tabii ki çok daha net bunları konuşacağız. Hani büyük ihtimalle son 20-30 yılın en acayip şampiyonluk kutlamasının hazırlığını yapıyor şu anda. Çünkü
Geçen sefer yaptılar, fiyasko oldu biliyorsun. Fenerbahçe yenildiler.
ama sonra şampiyonluk kutlandı.
Yani anladım ama yani o gün, evet yani o gün
Tabii biraz o sönükleştirilmiş olabilir tabii ki. Ama orada kutlanmadı. Ama şunu söyleyeyim, hani tabii çok önemli 5. yıldız Galatasaray'da 25. şampiyonluk ve çifte kupa olma ihtimali var. Şu anda Galatasaray'ın öyle bir hedefi de var. Stadın dışında Galatasaray bugüne kadar hep kendi stadında yaptı şampiyonluk kutlamalarını. İlk kez stadın dışında bir meydanda, bununla ilgili birkaç alternatif var şu anda. Şampiyonluk kutlama planı var Galatasaray yönetimi. Yani normal bir şampiyonluk kutlaması statta olacak. Orada kupa kaldırılacak. Onun dışında oraya gelen taraftar sayısı belli Melike. Yani 50 bin kişi gelebiliyor. Ama Galatasaray taraftarı çok daha fazla. Oraya gelemeyen taraftarlar için de ücretsiz Yeni Kapı konuşuluyor şu anda. Onunla ilgili izinler alınabilir mi bilemiyorum valilikten. Yeni Kapı miting alanında Galatasaray Kulübü belki de 500 bin kişiye orada bir şampiyonluk kutlaması planlıyor.
alıyor mu o kadar ya?
Alır hocam.
Gelir 500, bir de olsa gelir yani.
Yani öyle bir plan var şu anda. İlk kez bunu yapmak istiyorlar. Stadın dışında da bir şampiyonluk kutlaması. Onun dışında birçok şey düşünülüyor. İşte dronlar düşünülüyor. 5 yıldızlar İstanbul'un etrafında gezdirilebilir mi bunlar acaba?
Oo bak, 5 yıldızla çok enteresan konseptler oluşabilir bu arada.
Evet. Mutlaka yani bunlar konuşuluyor hep. Yani çok fazla şey Galatasaray'da şu anda planlanıyor, düşünülüyor. Ama dediğim gibi herhalde çok uzun yıllar unutulmayacak Galatasaray adına bir şey planlanıyor.